Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra bugün bir vlog çekmeye karar verdim. Sebebi de buranın güzel ambiyansı olsa gerek. Ee, burada oturmanın hazzı, keyfi başka oluyor gerçekten. Çamlıca'da oturmanın keyfi. Neyse, bugün sabahın altısında uyandım. Çok erken bir vakitte. Tabii ki o zamandan saat on bire kadar ciddi bir acıktık. Sonra eşimi kahvaltıya buraya getirmeye karar verdim.
Ama
<laughs> Ama ödediğim miktar fazla gelince eşim sağ olsun beni kırmadı. Ben de ona I B A N'ımı attım hemen böyle. Hiç mütevazi olamayacağım dedim.
kahvaltıyı bana
Ya var ya, neyse bugünlük böyle olsun.
yine bir kahvaltıdan olduk.
<laughs> Bugünlük böyle olsun. Ee, öyle işte arkadaşlar, dediğim gibi uzun süredir yoktum buralarda. Ee, birazcık bıkkınlık gelmişti. Pandemiye de denk geldi benim vlog çektiğim sıralar böyle. Ee, bir bıraktım. Kendimi dinledim. Biraz, e, etrafta çeken arkadaşların vloglarına baktım. Onları izledim daha çok. Uzaktan böyle bir seyirci modundaydım. Ee, bu şekilde hayatımızda ne gibi bir şeyler değişti derseniz hiçbir şey. Her şey olduğu gibi aynı. Ama öyle olsun, hamdolsun. Rabbime şükürler olsun. Her şey yolunda, rayında olsun ama aynı olsun. Benim için önemli olan da o zaten. Sen ne düşünüyorsun Barış?
Benim için önemli olan o değil. Bıktık ya.
<laughs> Bıktık ya, bıktık. Öyle işte arkadaşlar, size birazcık eee Çamlıca Tepesi'ni gezdirebilirim aslında. Eee, ha, hayatımda şöyle bir değişiklik oldu.
Ne oldu çok merak ediyorum.
Eee, ciddi bir bacak ağrısı çekiyorum arkadaşlar.
Ha.
<laughs> Bütün hayatımı ele geçirdi diyebilirim yani. Ah ah, nerede o eski ben, gezen, tozan, artık yani dış-, içeride de dışarıda da e, geziyorum ama yani böyle mini mini, şu kadarcık, şu kadarcık.
Hala geziyorum böyle. Minicik mi geziyorsun?
<laughs> Öyle işte ya canlarım benim. Bugün de hava bir güzel, bir güzel. Sebebi de şu. Arada bir bulut geliyor. Böyle hafif, hafiften böyle bir esinti var. Arada bir güneş yüzünü gösteriyor. Arada bir yağmur yağıyor. Değişik bir, e, mevsimsel olaylara karıştık zaten. Ama bugün güzel yani şu an, e, güneşli bir zamanda burada oturulmaz galiba. Değil mi ya?
Yo, ağaçlar olduğu sürece sıkıntı olmuyor. Yani ağaçlar evet etkilemiyor.
Çok etkilemiyor mu? Genelde biz buraya akşamları geldiğimiz için
Evet.
Öyle bak şu an mesela güneş çıktı. Birazdan bulut gelir. Böyle işte arkadaşlar. Ee, hayırlısıyla bir vlog başlattım bakalım. İnşallah devamı gelir. Sizler de bana dua edin. Beni izlemeye devam edin. Birazdan kalktığımda size şu etrafı da bir gezdirmeyi planlıyorum açıkçası. Hadi kalk gidelim.
Nereye?
Birazcık şöyle etrafı gezdireyim.
Nereye?
Hı?
Nereye?
Yürüyebilirsem tabii ki ben de düşmeden.
Nasıl yürüyeceğim?
Hı? Şöyle insanları çekmeden yürümeye devam edeyim diyorum ama zor. Dediğim gibi biraz kalçamda ve diz kapağımda problemler var. Yürürken aksıyorum ama neyse şu seyir terasının olduğu yere doğru gideyim. Tekrar açacağım. Sen nasıl bir şehirsin İstanbul ya? Nasıl bir şehirsin sen? Maşallah, her zerrene maşallah. Vallahi arkadaşlar biz buradan kopamadık. Şöyle bir kahve söyledik. Bakalım şimdi onu içeceğiz kaç işte. Hadi bize afiyet olsun. Artık yavaş yavaş arabaya doğru yürüyorum. Güzeldi. Bakın burada kim var? Kedicik. Kedicik. Ne haber güzellik? Hiç pas vermiyor kendi halinde o da. Burada da bayrağımı şöyle çekeyim. Maşallah. Dediğim gibi yürürken biraz çekmek zor oluyor. Ama yine de yapabildiğim kadar. Şöyle güzellikleri göstereyim de. Elveda kedicik. Oh. Hop. Şu büfenin sahibi bizim tanıdık abimiz. Her geçerken bir korna çalışımız var yani.
Buradan sonra ne yapıyoruz Ercan?
Ne yapalım?
Benim birkaç işim var demiştim ya sana.
Ne dedim?
Belki onu halledebiliriz aslında seninle. Boşken. Yani öyle düşündüm.
Olabilir.
Neyse bir ilerleyelim bakalım. Durum neyi gösterecek? Ya ben <laughs> niye böyle sarsılıyorum çekerken? Hop. Neyse hadi inelim. Şöyle iyi oldu sanırım. Evet arkadaşlar, nerede kaldık? Ee, evet biz tepeden aşağı indik Ercan'la birlikte. Sonra işlerimiz vardı. Kargo işlerimiz vardı daha doğrusu, onları hallettik. Sonra eve geldim ben. Bir güzel uyumuşum. Ama uyandığımda başım ağrıyordu. Hala daha var ama olsun yani bugün de böyle geçecek. Yani geçeceği belliydi. Neden? Hastane işleri falan biliyorsunuz. Beklemek bile insanı yoruyor yani. Tüm gününü ziyan ediyor. Ee, o sebeple bugün bir iş de yapamadım. Öyle evde yat kalk. Böyle geçeceği belliydi dediğim gibi. Ee, bugün vlog başlattım. Bence güzel oldu ya. Uzun zamandır yapmıyordum. Öyle bir içimden geldi. Bir anda dedim ki hadi Pelin al eline telefonu çek bakalım. Bakarsın tutar. <laughs> Ee, öyle ya. Bugünü e, bu videoyu böyle dağıtmak istemiyorum aslında. Hani böyle kapatmak istiyorum. Çünkü dediğim gibi yani bugün yapacağım, yaptığım ya da yapacağım bir iş yok. Çünkü elim kolum kalkmıyor. Ee, böyle ara ara, her gün olmasa da böyle ara ara çekmeyi planlıyorum. Allah da nasip ederse inşallah. Ee, birlikte bakalım. Ee, güzel videolar çekeriz umarım inşallah. Yani e, uzun zamandır yoktum. Ya ben çok sıkılgan bir insanım. Aslında çok heves ediyorum çekmeye. Ee, her iyi anımı, kötü anımı ya da mutlu anımı, mutsuz anımı paylaşmak güzel bence. E, hoşuma da gidiyor ama bazen bir yerde yetersiz kaldığımı hissediyorum. Onun sebebi de şu galiba. E, engelli olduğum için, yani bu engelimi de buraya katmak istemiyorum ama e, yoruluyorum ya. Ben çok yoruluyorum. Fiziksel durumum bazen buna müsait. E, fiziksel durumum bazen buna elverişli olmuyor. E, dediğim gibi yorgun olmadığım zamanlar, kendimi, ruhen, bedenimi iyi hissettiğim zamanlar e, video çekmeye çalışacağım arkadaşlar. E, burada kapatayım ben. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Hep böyle derdim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere arkadaşlar. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Ee, dediğim gibi ara ara beni görebilirsiniz. Öpüyorum. Hoşça kalın.